Herkese merhaba arkadaşlar. Sağlık Burcu kanalında yine en çok merak edilen konuları, soruları sormaya devam ediyorum. Uzman diyetisyenimiz Merve Altay'la beraberiz. Merveciğim, bu videomuzda sana avokadodan e, soru sormak istiyorum. Onun da zayıflattığıyla ilgili e, bir takım söylentiler var. Doğru mu?
Ee, şöyle, doğru kullanılırsa çok sağlıklı bir yağ ve yağ yakımını hızlandıran bir besin. Ama tek başına bir besin, e, ben bunu yiyeyim mutlaka bana kilo verdirir, maalesef böyle bir faydası yok. Aynı zamanda karbonhidrat içeriği çok yüksek olduğundan dolayı e, kilo vermek değil de aksine kilo aldırabilir fazla tüketildiğinde. Çünkü evet, çok güçlü bir yağ kaynağı ama içindeki karbonhidrat miktarını da unutmamamız gereken bir düzeyde. Yani çok yüksek bir karbonhidrat miktarı da var aslında. Yani, e, vücutta aslında şeker de içeriyor. Sadece yağ kaynağı olarak maalesef geçmiyor. E, doğru kullanıldığı zaman, yani örnek veriyorum kahvaltıda bir iki dilim şeklinde, yani bir tam avokadoya geçmeyecek şekilde kullanılırsa fayda sağlıyor. Yemekleri avokado yağıyla yapmak isteyen danışanlarım olabiliyor. Tabii ki az miktarda eklenebilir ama avokado yağını vücut yüzde yüz sindiremiyor maalesef. Onun için tamamını hani, e, çok miktarda kullanımı, sadece avokado yağı kullanalım, bunu pek istemiyoruz.
Hmm.
E, bütün şeklinde, meyve şeklinde tüketilebilir. Hatta aksine meyve şeklinde tüketmek fayda sağlayacaktır. Ee, şu, ben avokado yedim, avokado yağ kaynağı, işte meyve hakkından düşmüyor diye danışanlarım oluyor. Maalesef günlük meyve hakkımızı düşürüyor avokado.
Hmm. Yani bir avokado yersek o gün içinde başka meyve tüketmememiz gerekiyor.
Evet, ketojenik diyetler. Veya işte iki porsiyon meyve hakkı olanlar bir, bir porsiyonunu yiyebiliyorlar ama bir porsiyon meyve hakkından düşürmüş oluyor aslında.
Anladım. Ama yağ içerdiği için ve çok fazla yenirse de kilo almasına da alınmasına da sebebiyet verebiliyor.
Sebep olabiliyor. Aynen öyle.
Aslında
Ama sağlıklı bir yağ, yağ yakıcı özelliği de var. Yani yağ yediğimiz sürece yağ yakıyoruz. Ketojenik diyetlerin en sevdiğimiz kısımlarından bir tanesi yer alıyor. Yani hani biz diyetisyenler olarak avokado yazmayı çok severiz. Çünkü ketojenik diyetlerde yağ yakım faktörlerini başlattığı için aslında sağlıklı bir besin. Sadece günün hangi konumunda, nerede, hangi saatinde ne kadar miktar yediğimiz önemli.
ne zaman yememizi öneriyorsun?
Sabah kahvaltısında yiyebiliriz. Salatalarımızın içine ekleyebiliriz. Hatta şöyle de yapılabilir.
Hı hı.
E, mutlaka avokado yenildikten sonra kabukları atılmayıp yüz maskesi yapılabiliyor. Çok da güzel oluyor ve cilde çok ışıltı veriyor.
Ama yani yağlı olması nedeniyle herhalde besliyor çünkü.
Ben çok öneriyorum. Yağından dolayı evet, yani o kabukları atılmadan yüze e, sürülebilir. Çatlakların üstüne sürülebilir. Çatlakların e, giderilmesine yardımcı olabiliyor.
Aslında avokado zayıflatmaktan çok birçok farklı şeye yarıyor ama kuvvetli, güçlü bir besin.
Bir, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum Merveciğim.
Aynen öyle.
Evet sevgili izleyiciler, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve yükseleniniz sağlık olsun diyoruz.